Evet, buradan bir güzel duyuruda bulunmak istiyorum. 11. ayın ikisinde München Gladbach'ta Baba İsmail, anne Sabriye, sünnet çocukları Ramo, Kemal ve Mirhan çocuklarımızın düğünü. Herkesi davet ediyorlar, herkesi bekliyorlar. Orkestra Nazmiler, Günel Şen Usta, Günel abimiz orada olacak ve ben İbrahim Medi ekstra olarak orada olacağım. Hepsinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Merhabalar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bir güzel duyuruda bulunmak istiyorum. Efendim, 2024 yılında Noyembri'nin ikisinde Almanya'da München Gladbach'ta sünnet düğünümüz var arkadaşlar. Baba İsmail, anne Sabriye. Efendim, birbirinden çok değerli, çok güzel sünnet çocuklarımız. Biri Ramo Paşa, diğeri Kelam Paşa, diğeri de Mirkan Paşa. Efendim, bu güzel çocukların düğünleri olacak restoran Alem'de. Efendim, şimdiden herkesi davet ediyoruz bu güzel düğüne. Çıkın çıkın gelin. Tabii ki orkestra Nazmiler ve Günel Şen sizlerle ekstra olacak orada. Saygıyla, sevgiyle ve de İbrahim kardeşim, Medi kardeşimin çocuğu orada ekstra olacak. Herkesi bekliyoruz şimdiden davetlisiniz bu güzel düğünümüze arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Saygıyla, sevgiyle görüşmek dileğiyle. Çalmak bizden, oynamak sizden. Esen kalın, görüşmek dileğiyle.
Bu kardeşler çok zengin, herkes onları bilir. Aileleri zirvede, hepsini ezip geçer. Aileleri zirvede, hepsini ezip geçer. Avrupa'da her yerde onları çok severler. Bulgaristan'ın kralları, herkes konuşur onları. Bulgaristan'ın kralları, herkes konuşur onları. Karıları bir numara, onlar gibi yok burada. Paşa paşa yaşıyorlar, euroları artıyorlar. Bu kardeşler bir numara, onlar gibi yok burada. Paşa paşa yaşıyorlar.